Herkese merhabalar. Hem velilerimize hem de öğrencilerimize verimli ders çalışma ve yaklaşan L G S öncesi önerileri sizlere aktaracağım. Sayın velilerimiz, ders çalışma alışkanlığı çocuğumuzla iletişimimizi etkileyen önemli unsurlardan biridir. Bir programı yok. Ben ders çalış demezsem çalışmıyor. Ödevin var mı diyorum, yok, öğretmen vermedi diyor gibi durumlardan yakınan velilerimiz çoğu zaman kendilerini çaresiz hissetmektedir. Aslında ilkokul çağındayken ders çalışmaya ilgili çok problem yaşamayan çocuklarımız ne oluyor da büyüdükçe ders olan ilgisizlikleri de büyüyor. Eminim pek çok anne baba bu soruyu kendine sormakta. Peki anne baba olarak hiç kendinize şu soruları sordunuz mu? Çocuğumun başarısı benim için ne ifade ediyor? Okuluna ne sıklıkla gidiyorum? Eve geldiğinde yeterince ilgi ve sevgi gösteriyor muyum? Çocuğumdan beklentilerim ne kadar gerçekçi? Bu soruları kendinize sorup cevaplamanızı tavsiye ederim. Şimdi gelin size uygulayabileceğiniz pratik önerilerden de bahsedeyim. Öncelikle çocuğunuzda görmek istediğiniz kişilik özellikleriyle ilgili rol model olun. Olumlu davranışlarına odaklanıp çabasını takdir edin. Çocuğunuzdan beklentilerinizde gerçekçi olun. Bu konuda bir B planı gündeme getirmek, var olan gerginlik ve kaygıyı aşılması güç durumdan kurtaracaktır. Anne babaların sana güveniyorum ifadesini öğrenciler genellikle senden bir şeyler bekliyorum şeklinde algıladıklarından çok da etkili değildir. Kesin kazanırsın ifadesi ise hiçbir şey yapamazsın demek kadar tehlikeli olabilir. Bunun yerine eğer çocuğunuzun çalıştığını gözleyebiliyorsanız ne kadar emek harcadığını görüyorum, hiçbir emek karşılıksız kalmaz demek daha iyi olacaktır. Karşılaştırma yapmak ise çocuğunuzun çalışmasını sağlamayacağı gibi özgüven eksikliği de yaratabilir. Kazanamazsan falan okula gidersin şeklindeki söylemler ise çocuğumuzun gideceği okulu sevmemesine, dolayısıyla iyi bir eğitim almamasına yol açar. Sürekli çalış demek yerine nasıl gidiyor, bizden bir isteğin var mı demek bu sürece olumlu katkı sağlar. Kısaca önerilerden bahsettim. Daha fazla yardım için okul psikolojik danışmanınıza başvurabilirsiniz. Sevgili öğrenciler, siz de şu durumları gözden geçirebilirsiniz. Öncelikle konu eksikliklerinizi, yaptığınız deneme sınavları ve çözdüğünüz testlerde yaptığınız yanlışlardan yola çıkarak tespit edin, çalışın ve anlamadığınız yerleri mutlaka öğretmenlerinize sorun. Deneme sınavı çözmek sizi psikolojik olarak sınava hazırlar ve eksikliklerinizi tespit etmede yardımcı olur. Sürekli kazanamayacağım, başaramayacağım şeklindeki söylemleriniz motivasyonunuzu düşürür. Bunun yerine elimden geleni yaptım, bu denemede daha iyi yapacağım şeklinde iç konuşmalar yapmanızı tavsiye ederim. Kaç puan alıp al- alacağınıza, sınavı kazanıp kazanamayacağınıza odaklanmak yerine sınava kalan süreyi en iyi şekilde değerlendirmeye bakın. Sınav yaklaştıkça kaygınızın artması biraz normal. Ancak bu çalışmanızı ve başarınızı etkiliyorsa zaman kaybetmeden okul rehberlik servisinden yardım alın.
Kitap okumanız ise bu dönemde hem zihninizi dinlendirecek hem de sınava yönelik birçok konuda size katkı sağlayacaktır. Unutmayın, sınavda başarılı olmanın en önemli yolu ders çalışmak, boş zamanları değerlendirmek, stres, kaygı yönetimi gibi birçok faktörün olumlu bir arada yönetilmesine bağlıdır. Herkese verimli çalışmalar diliyoruz.
Preview.